Aha bak önünden gidiyor bak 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 bak. O canavar kamyonu içinden geçerim ben. Ya Hox. İn aradan. İn lan. Drive-by yapacak bana. Dur bak. Karaktersiz seni. Seni seni karaktersiz seni. Hayırdır oğlum sen adam mısın he? Kulaklıkları takıyoruz, atlayışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Ne kadar mesafemiz var? bin üç yüz metre. Let's go. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum ama göremiyorum yani. Aynen göremiyorum. Göremiyorum, gayet normal. Çok uzak arkadaşlar. Şimdi buraya doğru gelenler var. E, kalabalık da olsun istiyorum arkadaşlar. Ne kadar çok kalabalık olursa o kadar çok iyi oluyor. Çünkü ya çok killi maçı ben nedense seviyorum. Öyle alışmışım daha mı oyuna başladığım günden beri. Öyle de devam ediyor bu. Neden bilmiyorum ya. İnanılmaz derecede saçma ama. Yani çok kill hırsı bazen beni gerçekten bitiriyor. Bu turnuvada da öyle. Şimdi şuraya doğru bir iniş yapıyorum. Dur bakayım bir. Benle birlikte inenler vardı mutlaka. Göremedim. Ama ikinci kattan gireceğim. Tamam. Tamam. Ben şunu da açayım. Acele etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok kill hırsı bazen beni benden alabiliyor. Ya kral bir dur ya. Kill alacağım ben. Kill lazım bana. Bir saniye abi gitmeyin. Bir durun. Adam kill alacağım diyorum, gidiyorsunuz ha. Bir dur kral. Ben sana rushlıyorum mu hiç? Ben sana öyle rushladım mı? Hayır. Tamam şunu basarsam kurtulurum. Arkamdan biri geliyor şuradan. Ya buradan gelecek ya buradan. Tamam ölmedim. Al kardeşim. Güle güle kullan. Güle güle kullan onu. Onu güle güle kullan kardeşim. Şimdi güzel. Güzel, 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 güzel loot attım buradan. Hala da atmaya devam ediyorum. Daha ne kadar daha devam ederim bilmiyorum. Şimdi altı x'im var. Bu benim için güzel haber. Kral bak bu kötü oldu. Ben hiç sizle uğraşmadım. Bak bir mermi bile sıkmadım. Şuradan bir çık beni vurmasa bari. Bir, bir deşerim bak size ha. Oy güzel bomba attı.
Son küçüğü de burada artık. Devirdik <laughs> arkadaşlar. Son küçük ne oğlum ya? Nick'e bak. Michelangelo gibi aynı. Son küçük de kardeşim ya. Bir saniye şuradan bir loot atalım. Aa, bunu da açmamış ki. Bak bunun içinde aslında A V M çıkıyor. Bunu niye açmıyorsunuz? Bunu açın. Bak A V M. Aa, M dört tamam, o da olur. Güzel bir silah yani şimdi. Kötü değil. Sen şunu atalım. Şunu atalım. Ejder radarıyla falan benim hiçbir işim yok. Adamda zaten M dört falan varmış ki gayet loot'u iyiymiş. Keyfi yerindeymiş kardeşimin. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar.
I got supplies.
Oo, düşman. Aha, solunda biri var. Şuraya doğru açılıyor. Şurada loot atıyor burada bir yerde. Kanka buradayım işte. Buradayım işte. Ne yapıyorsun orada? Bruno Fernandes gibi. Dur bakayım bir. Bu sisleri bir at. Ben hiç sis sevmiyorum bu arada. Aha, Red Dot var lan. Al onu. Red Dot kullanıyorum ben. Red Dot al. altı X de al. Yolumuza bakalım. Yolumuza bakalım. Buralarda bir sis buggy geldi. Kardeşim bana zaten bana zaten araba lazımdı. Yani ayağıma kadar getirdim birader şimdi. Sana teşekkür ederim. Sana minnettarım. Aha bak bak bak, orada bot var. Ben bot diye biliyorum da. Arkamda biri daha var. Bot değil lan. Junior bak. Oğlum bunlar buraya. Aha. Oğlum ne oluyor böyle? Böyle sağdan soldan böyle bot gibi bakıyorlar. Birazcık birazcık hareket birazcık. Neredesiniz lan? Ya bot da değiller ya. Bot gibi hareket ediyorlar. Bu böyle olmaz. Birazcık da canlanın ya. Hani birazcık böyle bir anladınız siz onu ya. Oğlum bu çok kolay bir oyun. Aha bot. İlk defa bot vuruyorum. İlk botum. <laughs> Lan ben de diyorum adam niye gözükmüyor içimden. Burada başka kimse yok abi. Gidelim buralardan. Buralardan gidelim. Aslında orada dursak kill alırız da. Gerek yok. Böyle birazcık kill toplamamız lazım bizim. Şimdi şu yoldan bir bakalım. Petrole doğru gideceğim. Petrolün oralar bazen kalabalık olabiliyor arkadaşlar. Seviyorlar bu tarafı bazen. Buradan ilerleyeceğim o yüzden. Markete falan geliyorlar bir şeyler toplayıp.
Ama burada hiç kimseler yok. altmış dokuz param var, benim de bir işime yarayan bir şey yok. Gidelim. Bir benzin asılabilirdik, bir benzin basabilirdik aslında. Neyse. Bir, aha bak önümden gidiyor, bak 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 bak. O canavar kamyonun içinden geçerim ben. Çok yavaş abi. Yani yüz metre drift şey, yüz metre drift atarım, yüz metre drag da atarım onunla. Anladın mı? Bak gidiyor hala orada. Lan oğlum oradan gideceğini bilsem buraya gelmezdim ya. Ben evde kalacaksın sandım. Kardeşim bekle beni. Bak hala benim farkımda değil. Onu yakın takibe aldım, farkında değil bu işin. Tamam mı? Ama beni oyalıyor. Beni oyalıyor, bari kendi arkadaşlarının yanına götürse. Adamı göremiyorum lan. Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Bak kardeşim bu var ya bir yerlere gidiyor. Ama anlamadım. Oğlum ana arabanın birine bak, yumruk attı lan. Oğlum o arabanın ismini aldım. O arabanın ismini aldım. Aha arkadaşını çağırmaya gitti bence. Ya Hox. İn aradan. İn lan. Drive-by yapacak bana herhalde ya. Ne yapıyor la bu? Ya bu ne yapıyor la? Bu drop alınır ya. Tam üstümüze atmış. Buna, buna bir bakalım böyle. Bir, bir, belki A V M'cik çıtlatır bize. Güzel bir A V M çıtlatırsa güzel de oyun döner. Abi şu droplara eskiden böyle iki üç tane araba kafa atıyordu falan. Ne güzel günlerdi ya. Keşke şimdi de öyle olsa. Bir arabada dört kişiler falan. Devam edelim. Bir Sukul, bir Toki yaparız. Burada kimse yok. Ne kadar çok düşman o kadar çok eğlence demek arkadaşlar. Derken bir tane bagili gitti. Bagili bagili. Bagili bagili şeye gidiyor arkadaşlar. Drop'a gidiyor. Drop'a gidiyor. Niye gidiyor bilmiyorum. Drive-by dener mi? Dur bakayım. Karaktersiz seni. Seni seni karaktersiz seni. Hayırdır oğlum, sen adam mısın oğlum? He? Hani la erkekliğin nerededir lo? He? Konuş bakayım ya sen. Senin erkekliğin nerededir? Sana silah çekmemiş adamın arkasından silah çekiysen ha. Ne gülüyorsun lan?
Sana gülüyor abi.
<laughs> Niye? Güzel konuşmadım, ne var?
Güzel abi.
Ne yapayım oğlum? Adam manyak, psikopat ya. Yani erkek değil ya ha. Yani arkamı dönmüşüm, silah çekmemişim, adam bizi silah çekiyor ya. Ulan oğlum bu ne ya? İnsanları kalleştir lo. <laughs> Şimdi Gidiyoruz böyle. Buranın ne adının ne olduğunu bilmiyorum. Farm diye geçiyor ama kill bulmam lazım. Bir videoda sadece gerçekten o şekilde random şive atarak konuşsam mı acaba ya? Nasıl olur acaba? Bir ara deneyeceğim chat, ciddiyim bak. Değişik şeyler çıkabilir. Benim hoşuma gidiyor o tarz konuşmak böyle. Ya oğlum Tokyo'ya birileri gelmiş pusu atmış. Arabayla bana kapı atıyor. İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler, üç kişiler, üç kişiler oğlum, oğlum, oğlum. Çok kalabalıksınız oğlum yahu. Bu bu iş böyle olmaz ya. Tamam, bombaları aldın sen. Bombaları yakaladın oğlum. Al onları. Aha sattı bak oraya. Allah Allah. Bak sen şu işe. Bak bu tarafa geçtim. Şaplığa kafana yiyeceğim bak. Kafana yedin kral. Kral. Kafana yedin kral. İşte aradığım pozisyonlar bunlardı. Bu tarz oyunları seviyorum ya. Gerçekten seviyorum. Lan arabaya mı bindi? Aha. Oğlum arabaya vurmayayım derken adamı da vuramıyordum ya. Lan dedim. Oğlum adamı da vuramadık. Vuramadım. Lan me... Bilmiyorum ki nerede olduğunu. Kaçıyormuş gibi yapacağım. O da arkadaşını kaldırmaya gelecek. Bak. Bak kaçıyormuş gibi yaptım. Bak kaçıyormuş. Yedi onu. Yedi. Yedi. Daha fazla niye uçamıyorum ben? Arkadaşınızı gerçekten kaldırmaya gelmeyecek misiniz? Kaçtım oğlum ben aslında yokum ha. Aha kaldırmaya gelecek gördüm orada. Sisledi bir tane. Gerizekalı. Bir saniye önce koşsan gelsen adam ölmeyecek. Gerizekalı. Gerizek adam öldü orada ya. Adam orada öldü. Ben burada da vakit kaybettim. Geliyorum bekleyin. O adamı sırf kurtaramadığınız için sizi de öldürmek zorunda kalacağım şimdi. Eğer adamı kurtarsaydınız öldürmeyecektim. Ağzına sıçayım. Ve ne oldu? Oğlum bunlar iki kişiymiş ki. Nasıl iki kişi? E, arkada niye oturuyor? Ön koltukta otursa hiçbir şey olmayacaktı ona. Manyak lan bu da. Bu da psikopat ha. Ciddi psikopat. Allah'ına gidelim. Poçink'ten gideceğim abi. Araç da lazım bana. Allah bana vuramazsın kardeşim. Bir dur. Bir dur. Bir sakin kal. Araç sesi.
Red Zone geldi. Tamam, Red Zone'la bir işim yok. Red Zone'la bir işim yoktur. Şimdi iki yüz dört para var bende birader. İki fişek çekerim ha. Alışveriş. Bir fişek alındı. Tamam. Diğer markete de gideceğim, ondan da fişek alacağım. İki fişek atacağım. Para benim değil mi? İstediğimi alırım değil mi? Para benim nasılsa. Ya da bir şey diyeceğim ya. Dur Allah Allah. Dur çarpma. Red Zone düşüyor arkamıza derken Allah'ım arabada takla attı ha. Keşke biraz yedi altmış çekseydim oradan ya. yedi altmış iki çeksem iyi olurdu. M K'm var benim, unuttum. Şimdi markete geldik. Tabii bu marketten almadılarsa tabii ki de. Bazen alıyorlar arkadaşlar. Bakalım ama almazlar ya. Almışlar. Niye mermi geçmedi oradan? Orada bir şeyler oldu ha. Bir saniye şu uzun şarjörü atarım. Şuradan biraz mermi atarım. Tekrar alırım mermiyi. Tamam, hallettik işte. Aha orada bir adam koşuyor. Tık tık iki mermi atacağım, öyle bir deneyeceğim bu adam ne yapıyor diye. Bak Allah. iki. A V M'si var. Geziyor bir tanesi de. Bilerek düşürdüm arkadaşlar onu. Kaçıyormuş gibi yapacağım, o da arkadaşını kaldırmaya gitsin. Onları orada böyle düşüreceğim sürekli. Dur bakayım bir. Arkadaşını kaldırmaya gitti bak o. A V M'si var ama. Korkuyorum A V M vuracak kafama diye. O adam neden o kadar çabuk öldü ya? Şunun arkasında hemen. Kanka hala orada mısın bilmiyorum bile bu arada. Lan bunu kim öldürdü? Oğlum bunu kim öldürdü lan? Oğlum M G üç varmış ya. Oğlum bunu kim öldürdü ki? Nasıl öldü? Ne ara öldü? Bu arada bende iki yüz para olmuş. Aa orada bir sis var. Sisin içinde bir şeyler oluyor.
Bu dağa bakıyordu. Bir dağa bakacağım. Dağ tepesinde biri yatıyor bak. Tam orada, tam uçta. Bana doğru iniyor. Ya adamı vurmayacaktım da. Vurmak zorunda kaldım. Şimdi değişik bir oyun. Şurada biri var. Bende iki yüz para var ha. Dur bakayım bir. Gideyim bir şey almaya çalışacağım bir. Sen söyle adını. üç tane fişek olacak bende alırsam. Onu almaya çalışacağım. Ya üç fişeği ne yapacağım? Düşmana üç tane fişek hediye edeceğim. Bak solunda biri var. Fight var orada. Bunu vurdular ki direkt. Önümde burada. Ya manyak ya. Manyak ya. Yüksek beceri ne alakalı anlamadım. Tamam şimdi bunlardan da birazcık para toplayayım ben. Ama o kadar çok alamam ki. O kadar çok param yok. Param çok. Toplasam bile alamam çünkü market yakın yok. Mesela bu alan dışı yani. Bunu gideceğim alan dışına almaya çalışacağım mesela. Ben ölebilirim her an. Bir deneyeceğim ama. Oğlum biz bir fişeği nereden aldık acaba? Buradan mı aldık lan? Bu da yok. Lan iki yüz kırk üç param var. Dur Allah Allah. Başka market yok. Bütün marketlerde mi kapalı arkadaşlar bu bende bir kere aldığım için? Olabilir mi? Mesela şimdi bir marketten ben aldığım zaman acaba hepsi mi kapanıyor bende? Ya olabilir de bence yani. Büyük ihtimalle bir marketten aldığım zaman hepsi kapanıyor. Ben öyle düşünüyorum. Dur bakalım bulacağız, halledeceğiz. Bu maç win lazım. Bir şey mi? O sonradan burada bir yerde olabilir. Önceki adamlar buraya doğru bakıyordu. Bu önümde bir yerde olabilir bir tanesi. Hemen önümden ko- Aa, drop var orada. Abi bir sürü para var ki. Bende fişek de var. Bir işe yaramıyor ki. Allah belanı vermesin. Ben duvarın arkasındayım kanka. Adamdaki M S'e bak. Adam bana sıktı, ben duvarın arkasına geçtim kanka zaten. İzleyelim isterseniz ya. Gerçekten oyun bir şey değil mi? Oyun gittikçe kötü oluyor ha. Lan fantezisini oynuyorum. A V M çıkmış. Bir işime de yaramıyor. Öyle dedim takılayım. Bak. Bak.
Bak. Bak. Allah. Buraya geçiyorum duvara. Ölüyorum. Bu nasıl olay ya? Bak bir tık mermi sıktı. Tık duydum. Geçtim arkasına. Bak şu an arkasındayım. Ve burada diyorum.
Ben duvarın arkasındayım.
Aga be. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Benim en çok sevdiğim şey o düşman böyle anlaşıyoruz, arkadaş olmaya çalışıyoruz ama ihanet ediyor ya. Orası beni üzdü. Orası beni bayağı bir üzdü arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz. Bay bay. Görüşürüz.